Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda şu anki YouTuber sınıf arkadaşım Oktay Erciyes var. Onun da kanalına abone olun. Arkadaşlar, kanalın adı Oktay Erciyes arkadaşlar. Ve DLS 24 arkadaşlar. Maçımızda 45 artla devam ediyoruz. En son Diogo Jota sakattı, sonunda buldu arkadaşlar. Bizim oyunumuzu takımımızda tekrar 4. Adama çakarlar oğlum, çakarlar. Bu arada arkadaşlar, size hemen göstereyim. Ben yeni bir kaleci çağırdım takıma. O kaleci yüzünden neredeyse arkadaşlar şey olacaktık. Onun yüzünden belki de arkadaşlar sürekli hep gol yiyecektik arkadaşlar. O yüzden ben de değiştirmeye karar verdim. Arkadaşlar, bir de like atıp abone olun lütfen. Hadi izliyorsunuz ama like atıp abone olmuyorsunuz.
Kanka, gol geliyor.
Hani? Kanka. Arkadaşlar, ikimiz de DLS oynuyoruz şu anda. Ne? Hop. Arkadaşım. Sen hangi takımlıydın? Fener, Galatasaraylı. E, takımın niye Fener? Arkadaşlar, arkada da müzik açtım. Hiç müzik uğraşmak istemiyorum. Yeter artık. Canımız çıkıyor. Ayarlıyorum ayarlıyorum. 3 saat sürüyor. Arkadaşlar, takıma 71'lik oyuncu geçireyim mi? Büyük ihtimalle geçiririm. Arkada oy diyor. Hadi be. Oğlum yoruldu ya, yoruldu. Adam da haklı.
Evet arkadaşlar,
Evet. DLS bilen varsa abone olsun. Arkadaşlar
Futbol bilen de Lukas.
Evet, futbol ikimiz de oynuyoruz.
Ama yine de
Arkadaşlar, bu arada başka videolarımı da yorum yapabilirsiniz. Ben her gün bakıyorum kanalıma. Hep yorumlarınıza kalp atıyorum. Arkadaşım da takımına abone olun. Hemen kanalına abone olun arkadaşlar. Onun da kanalına da Oktay Efe Erciyes. Evet arkadaşlar, Messi mi? Birazcık sesini kısalım. Transfer pazarı.
Ben DLS'de mi? Mustafa bende ne oynuyor? Ben de şeyde iyi oynuyorum. Futbol.
Evet, ikimiz de farklı şeylerdeyiz. Kanka baksana, transfer pazarına 3 tane efsane oyuncu çıkmış. Totti Gomez. Arkadaşlar.